Ladies and gentlemen, herkese de Allah'tan selamlar. Evet. Neredeyiz? North neydi ya? North Place miydi? North bilmem ne. Alışveriş merkezindeyiz. Gayet güzel bir yer ama tabii ki sanki gece yarısı sinema salonundan çıkmışız da böyle bir başımıza gidiyormuşuz gibi bir ortam var. Ama öyle mi? Öyle. Evet, sinemadan <laughs> yeni çıktık ama saat an itibariyle daha 8.30 bile olmadı. Şuraya bak. Ne Starbucks kalmış, ne bunlar kalmış, bir sürü mağaza var. Herkes kapatıp gidiyor burada. Pazar günü de öyle. Ki bugün cumartesi. Yani cumartesi de böyle. Victoria's Secret. Aha. Kimse yok. İlginç. Ne diyorsunuz? Türkiye'de de böyle olmalı mı ya? İnsan yani insan, herkes insan yani çalışanlar da insan. Yani 7-24 365 hiçbir yerin açık olmasına gerek yok. Böyle bir hizmet şekli yok. Ne düşünüyorsunuz?